Herkese selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün kızım için almış oldum arkadaşlar. A101'den aldım. Masa ve sandalye vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu tarz bir masa ve sandalye olacak. Fakat A101'den alyan koymuşlar arkadaşlar. Alyan olmuyor. Yani buna dikkat ederlerse gönderen arkadaşlar, yani girmiyor içine, çok zorlanıyor. Bununla yapılması imkansız gibi bir şey diyeyim. Biraz vidalar büyük gibi geldi. Alyan tam tutmuyor. Yani oturmuyor tam yerine. Ben tedarikli olduğum için ben de hem matkabım var, hem daha kolay kuracağım, hem daha pratik olacak benim için. İlk önce arkadaşlar düzenli çalışırsanız daha uygun olur arkadaşlar. Şu çizgili olanları, sandalyeleri hepsini bir kenara alın. Parçaları ayrı ayrı koyarsanız normal bir mobilya kurumunda da aynı şekilde, efendime söyleyeyim bir sandalye mi kuracaksınız veya internetten bir dolap siparişi yaptınız. Parçaları kategorik olarak ayırın arkadaşlar. Parçaları ayırırsanız ne elinizde var ne mevcut var onu bilirsiniz. Bunu tüm mobilya için bahsediyorum. Şunlar ayrı. Bundan iki tane var. Ve şunlardan gördüğünüz gibi farklı arkadaşlar. Demek ki bunu farklı bir yere kullanacağım. Ayrı ayrı koyuyorum. Bunda da arkadaşlar 4 tane delinmiş. Gözüktüğü gibi 4 tane delinmiş. Bunlar farklı. Ortadan delinmiş. Bunlar farklı. Demek ki bunlar sandalye için. Bunlar da masa için. Bu masanın parçaları. Bunlar da sandalyenin parçaları diye ayırdım. Şimdi masayı kurmaya başlayalım arkadaşlar. Masa için arkadaşlar şunlar iç kısma gelecek şekilde şöyle şu şekilde arkadaşlar vidalıyoruz. Kaliteli bir şeye benziyor arkadaşlar. Yani ağaç. Burada zaten kurulumundan bahsediyor. Masa için burada arkadaşlar. Sandalye için burada. Şu an bize masa için olan şema lazım. İlk etapta diyor ki iki ayaklı oluşturun. Hemen diğer ayağı da takalım. Şemaya uygun şekilde giderseniz arkadaşlar kesinlikle karıştırmazsınız. Ama kafanıza göre giderseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim ben size. Hiç kurmadıysanız şemayı takip edin. Gerçekten yapabileceksinizdir o zaman. Gördüğünüz gibi birinci parçayı oluşturdum. Şimdi diyor ki yanları da eklememi istiyor benden. Şuradaki çizgiyle şuradaki bir olacak. Ona dikkat edin. İki parça var o şekilde. Karıştırmayın. Takarken kesinlikle dikkat edin. Yoksa bir daha sök tak yapmanız lazım.
Şimdi diğer yanını takalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci şemayı da bitirdik ve duraliti takmamızı istiyor. Üçüncü şemaya geçelim ve şu masanın üst kısmını bizden takmamızı istiyor arkadaşlar. Takmaya başlayalım biz de. Gördüğünüz gibi masanın üstünde taktık arkadaşlar. Şimdi üçüncü aşamaya geldik ve diğer ayak şeklini oluşturup şunun gibi buraya yerleştirmesi kaldı. İyice sıktıktan sonra arkadaşlar bu şekilde son hamleyi de gerçekleştirip vidasını sıkmaya başlıyoruz. İşte bu kadar arkadaşlar, bitmek üzere. Şimdi tüm vidaları bir önce kontrol edelim arkadaşlar. Var mı bir sıkıntı? Masamız bu kadar. Şimdi sandalyemizi kurmaya başlayalım. Sandalyede 4 parça arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ikisi bir tanesinin olduğunu düşünüyorum. 4 tane var ya, 2 2 ayırın. Şunlar düz, herhangi bir çizgi yok. Birer tane ayırın. Şunlardan 8 tane var. Bu şekilde ayırırsanız arkadaşlar hangi parça hangisine geleceğini görebilirsiniz. Burası bir sandalyenin, burası bir sandalyenin. Şöyle duralitleri de. Şimdi biz bir tanesini kurmaya başlayalım. Bunlar kenarda kalsın. Şunu kuralım şimdilik arkadaşlar. İkinci şekle bakalım. Birinci şekilde gözüktüğü gibi iki parçayı ortalarına ikişer tane, bir çizgili bir çizgisiz. Şu çizgisiz olanlar, kesilmeyenler üste gelecek. O şekilde gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Çizgisiz bunlar. Şu biri duralit gideceği için çizgili, bu çizgisiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunda çizgi yok ama bunda çizgi var. Bu üste gelecek, bu bu şekilde. Şekilde bize onu gösteriyor. Birinci işlemi yapalım. Çizgiliyi de, yani duralitin şu oturağa gelecek yeri de arkadaşlar. Bunu orta kısma yapıyoruz.
Birinci şekli bitirdik arkadaşlar. Şimdi şunları takmamızı istiyor bizden. Neredeyse bitmek üzere arkadaşlar. Şimdi üçüncü şekle bakalım. Bizden takmamızı istiyor. Oturağı takmamızı istiyor bizden. Oturak tamam. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Güzel. Şimdi oturağı taktıktan sonra bu şekli oluşturmamızı istiyor. Neredeyse bitmek üzere. Birinci sandalyemiz. Son hamleyi yapıyoruz arkadaşlar. Bu kısım olmuyor arkadaşlar. Bu baş. Bu kısım oluyor ama burada da sıkmak çok zor. Sıkılmaz yani bunda. Yani elinizi çok acıtır. Tam yerine oturmuyor. Uç çok uçta kalıyor. Ancak bu şekilde arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yanınızda bir pense olsun. Çünkü bu uç kısmı girmedi arkadaşlar. Biraz güç istiyor. Yani bir 10 tane yakın vida var. 10-15 tane vida var. Bir tane vidada bile zorlandım ben. 10-15 tane vidayı sıkarken biraz zorlanırsınız. Onun için bir alyanınız olsun. Ya da bu şekilde pense yardımıyla sıkabilirsiniz. Bir tanesini sıktım arkadaşlar. Gerçekten zor. Gerçekten zor. Matkapla daha pratik. Varsa öyle bir imkanınız daha iyi olur sizin için.
Yani bir tane sandalyemiz hazır arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Çok tatlı. İyi mi? Gözüküyor mu? Şimdi arkadaşlar diğerini takalım. Diğerini ben hızlı hızlı takacağım. Bunu anlatmama gerek yok. Bunda gördüğünüz gibi güzel, gayet güzel. Ağaçtan ama buralar duralit olduğu için çocuk üstüne çıkarsa kırılır. Yani bunu ağaç olduğu için buraya farklı bir şey düşünebilirlerdi. Yani bir çocuğu kaldırabilir bu. Yani bu sandalye nasıl kaldırıyorsa burası da, yani şurayı duraliti biraz daha ağırlaştırabilirlerdi. İnce bir medefeyle, daha ince bir medefeyle bunun çözümünü kavuşturabilirlerdi. Umarım videom işinize yarar arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.